Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çökertme kebabı tarifi vereceğim. Öncelikle üç yüz gram jülyen şeklinde doğranmış kırmızı etimizi marine etmekle başlayalım. Etimiz illaki biftek veya bonfile olmak zorunda değil arkadaşlar. İsterseniz tavuk etiyle de bu tarifi yapabilirsiniz. Etlerimizi marine etmek için bir yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, üç diş rendelenmiş sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz. Tuzumuzu en son etlerimiz piştikten sonra ocaktan indirmeye yakın atıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Karıştırdığımız malzemelerimizin içine arkadaşlar etimizi katıyoruz. İyice karıştırıp iki saat buzdolabında dinlendiriyoruz arkadaşlar. Çökertme kebabımız için üç adet orta boy patatesimizi soydum arkadaşlar. Ben bir adedini doğramaya başladım. İnce ince kibrit şeklinde doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağzını streçlediğimiz etlerimizi ocağımıza alıyoruz. Arkadaşlar pişen etimize daha yumuşak olması için yarım çay bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Birazcık daha pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar patatesimizin lezzetli olması için tuzunu önceden atıyoruz. Pişen etlerimize tuzunu da ekliyoruz arkadaşlar. beş dakika daha kavruluyor. Altını kapatıyorum. Kızaran patateslerimizi de alıyoruz arkadaşlar.
Bir miktar yoğurdumuza arkadaşlar iki diş sarımsak rendeledim. İsteğinize bağlı, sarımsaklı veya sade yoğurt kullanmak size bağlı. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Üzerine de etlerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Üzerine de iki kaşık isteğinize bağlı tereyağı gezdirerek pul biber ile beraber servis ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.